Merhaba sevgili aslanlar, nasılsınız? Bu hafta neler yaşayacaksınız? Özellikle yükselen aslanlar için bakalım 21 Nisan 27 Nisan. Yani bu hafta aslanların güçlü bir devresi. Fakat daha akıllısınız sevgili aslanlar. Sizin yöneticiniz Güneş. Güneş biliyorsunuz gücünüzü, evren enerjinizi, yönetme gücünüzü Güneşten alıyorsunuz ve kişiliğiniz çok kuvvetli. Peki bu Güneş nerede şimdi? Boğa burcunda. Boğa nerede? Sizin kariyer evinizde. Kariyer evinizde çok güçlü bir profille çıkıyorsunuz. Herkese evet demiyorsunuz. İnsanları inceliyorsunuz. Sabırlı davranmak zorundasınız. Pırıl pırıl toplum hayatınızda, sosyal hayatınızda pırıl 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 parlıyorsunuz. Bu arada Uranüs de orada. Uranüs fırsatlar. Güneşle birlikte fırsatlar yılı, fırsatlar haftası. Sürpriz bir şekilde bir de hafta sonu kariyer evinizde bir yeni ay doğuyor ki yani inanılmaz bir şekilde uzun uzun süredir beklediğiniz bir iş fırsatı, bir atama, bir terfi ya da bir konuyla ilgili sıçrama varsa sevgili aslanlar pazardan sonraki dönemde önünüze çıkacak. Yeni ay Uranüs'le Güneş size çok güçlü sürprizleri karşınıza çıkaracak. Evet, bu arada Koçlar, Merkür, Neptün, yabancı ülkeler, uzak, iletişim, yaşamak istediğiniz, gitmek istediğiniz öyle çok konular var ki hadi bakalım o konularda sizin kapsamınızın içinde. Atlayın arabanıza, uçağa veya gitmek istediğiniz yere oturun, imzalarınızı atın. Gideceğiniz, eğer vize almak istiyorsanız ya da bir yerlere gitmek istiyorsanız bunun altyapısını oluşturun bakalım. Bu arada İkizler Jüpiter size şanslı insanları karşınıza çıkaracak. İşinizi kolaylaştıran insanlar karşınızda olacak. Gücünüz de yerinde sevgili aslanlar. Neden? Çünkü Mars sizin evinizde, koçvari bir tavır. Hani böyle der, yaparım ederim, bana kimse mani olamaz. Ben istediğimi söylerim. Bütün konuları hallederim diye bir güç geliyor. İşte o sevgili aslanlar size evrenden gelen güç. Bunu güzel bir şekilde kullanın ve enerjinizi hiçbir şekilde hiç kimseye teslim etmeyin. Bu hafta çünkü gezegenler sizi yukarıya, havaya kaldırıyor. Tabii ki Kova, Plüton karşıt evinizde. Artık değişen insan toplulukları, değişen fikirler sizi birazcık sarstı 20 Kasım'dan beri. Ama yavaş yavaş alıştınız. Kökten değişimlere öylesine hazırsınız ki bu hazırlığı hiç kimseye bırakmak istemiyorsunuz. Pazartesi, salı ve çarşamba duygusal ve ikili ilişkilerinizde çok mantık kullanacaksınız. Karşınızda kişilere akıl tuzakları kuracaksınız. Perşembe ve cuma sosyal ilişkileriniz çok güzel. Venüs orada. Biraz dişisel, kadınsanız dişisel ve romantik ilişkileriniz, erkekse cesur ve güzel ilişkilerle, partnerinizle ilgili parasal konularla ilgili güzel haberleriniz var.
Özellikle cumartesi günü daha dikkatli olun, sert çıkışlar yapmayın ama pazar günü yeni ayla birlikte sevgili aslanlar gücünüzü o kadar fark edeceksiniz. Siz bile kendinize şaşıracaksınız diyoruz. Sevgili aslanlarımıza da güzel bir hafta diliyoruz. Haftaya görüşelim.